sekiz bölgede yapılacak deve güreşlerinin startı veriliyor. Türkiye'nin dünya çapında büyük ilgi gören organizasyonlarından biri de deve güreşleri. Büyük Deve Savaşları Çanakkale'den Antalya'ya sekiz bölgede yapılacak bu yıl. Güreşlerde yedi yirmi beş yaş arasında kızışma dönemindeki develer kullanılıyor.
Her gün on kilometre develerin çok sağlıklı olması için yürüyüş yaptırıyoruz.
Arenalarda renkli görüntülere sahne olan müsabakaları yabancı basında ilgiyle takip ediyor.
Sporcunun kamp dönemi nasıl hazırlanıyorsa deve de aynı hazırlanıyor. Güreş arenasında deve de güreşiyor. Sporcu sahada top oynuyor. Deve de güreşmesi için, daha zihinli olması için spor yaptırmak zorundasın.
Türkiye Devecilik Kültürü ve Deve Güreşleri Federasyonu ikinci Başkanı Aytekin Kaya, güreşlere tepki gösteren hayvanseverlere de müsabakaları anlattı.
Hayvanseverler develerin nasıl bakıldığını, nasıl güreştiğini, nasıl güre görmüyorlar, bilmiyorlar. Şimdi deve dövüşüyor sanıyor onlar. Isırıyor, zarar veriyor ama değil yani. Deve hiç kendisine zarar vermez. Karşısındaki deveye zarar vermez. Kendisinin ayak oyunuyla, kafa oyunuyla kendisini, güreşini ta takdim eder. Seyirci de işte bizim bizim kültürümüz olduğu için biz de seyrediyoruz, yani hoşumuza gidiyor.
Organizasyonlarda bin beş yüz pehlivan devenin güreşmesi planlanıyor. Develerin fiyatları ise beş bin lirayla elli bin lira arasında değişiyor. İkinci Başkanı Aytekin Kaya, güreşlere tepki gösteren hayvanseverlere de müsabakaları anlattı.
Hayvanseverler develerin nasıl bakıldığını, nasıl güreştiğini, nasıl güre görmüyorlar, bilmiyorlar. Şimdi deve dövüşüyor sanıyor onlar. Isırıyor, zarar veriyor ama değil yani. Deve hiç kendisi.
Yabancı basında ilgiyle takip ediyor.
Sporcunun kamp dönemi nasıl hazırlanıyorsa deve de aynı hazırlanıyor. Güreş arenasında deve de güreşiyor. Sporcu sahada top oynuyor. Deve de güreşmesi için, daha zihinli olması için spor yaptırmak zorundasın.
Türkiye Devecilik Kültürü ve Deve Güreşleri Federasyonu sekiz bölgede yapılacak deve güreşlerinin startı veriliyor. Türkiye'nin dünya çapında büyük ilgi gören organizasyonlarından biri de deve güreşleri. Büyük Deve Savaşları Çanakkale'den Antalya'ya sekiz bölgede yapılacak bu yıl. Güreşlerde yedi yirmi beş yaş arasında kızışma dönemindeki develer kullanılıyor.
Her gün on kilometre develerin çok sağlıklı olması için yürüyüş yaptırıyoruz.
Arenalarda renkli görüntülere sahne olan müsabakaları yap.
Zarar vermez. Karşısındaki deveye zarar vermez. Kendisinin ayak oyunuyla, kafa oyunuyla kendisini, güreşini ta takdim eder. Seyirci de işte bizim bizim kültürümüz olduğu için biz de seyrediyoruz, yani hoşumuza gidiyor.
Organizasyonlarda bin beş yüz pehlivan devenin güreşmesi planlanıyor. Develerin